Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün PKX'de Enaz'la birlikte ben yeni pet alıyorum.
Durun arkadaşlar, ben girmedim daha.
Arkadaşlar Sus. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben de bug olmuştu. Pet almamıştım. Orada videomu bitirmiştim. İnşallah bu sefer bug olmaz. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım.
Aa, bug olmadı.
Hah. 9 elmasına.
Ben yeni hesap açtım hani gibi. Ama hesabımı geri
İnşallah güzel bir şey çıkar.
Hesabımı geri dönebiliyorum.
4507'ye geldim. Çanta aldım.
Bende de var. Bende bir para çanta var.
Bakalım ne videolar gelmiş.
Bende bu dans var sans.
Aa, şey videolar gelmiş. Çok güzel bu videolar arkadaşlar.
Ya ben bu
Siz az izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar başka bir şey yok ama neyse şuna bakalım bir. Alamıyorum arkadaşlar, niye alamıyorum? Galiba hepsi bitince alabiliyorum değil mi ya?
Bugün bir şey davet
Bakalım arkadaş isteklerimi kabul etmişler mi? Hala. Hala etmemişler. Bu arada gelmek isteyen gelsin, çevirim için arkadaşlar.
Bakayım petimi. Ben binek yapacağım.
Buralardan arkadaşlar.
Binek yapacağım.
Tamam sus. Arkadaşlar buralardan bir şeyler almak istiyorum bu arada.
Ben almayacağım çünkü Aryen kızıyor. Almak istiyorum kendime şeyler. Ama almak zorunda değilim. Bu ne biçim ev lan? Rengisine bak. Uy. Ben buna 0 puan veriyorum.
Arkadaşlar ben ne alacağım?
İki güzel.
Dita tira tita tuta tita tira tita tuta.
Kutu kutu kutu. Benim çok çoktan eski hesabımda bu dans vardı.
Biliyorum, geç.
Diğerlerini yapmamış. Oha.
<gasps> Aa! Allah inşallah kedi çıkar. Kedi çıktı.
Bana da kedi çıktı. Ben
Arkadaşlar bir tane petim bile olsa bir kedim var. Onu sevelim. Onu kucağıma alacağım. Evet hadi bakalım gezdirelim.
Bu arada arkadaşlar yeni güncelleme gelecek. Ne güncellemesi biliyor musunuz?
Sus. Paskalya değil.
Paskalya.
Ben arkadaşlar bu petime ben çok iyi bakacağım. İlk petim olduğu için bedava veriliyor zaten. Arkadaşlar şimdi onun için tekrar pet shop'a gidiyorum ve onun için arkadaşlar sanırım bana bug oldu. Ne kadar hızlı büyüdü bilmiyorum. O kadar hızlı büyümez aslında. Onu yatıracağım arkadaşlar. Banyo yaptıracağım. Her şeyi yaptıracağım. Bak mama yesin. İlk önce bakalım. Bakalım. Oh ne güzel de yiyor. Ama banyo yapsın sonra ilk yemek yesin sonra su içsin. Tamam. Gel bakalım şimdi su iç. Tamam. Şimdi banyo yap. Bıcı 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 hadi. Şimdi biraz uyuma vakti. Ben şuralara bakayım. Nereden satın alayım? Gel bakalım seni başka bir yere götüreyim. Uçan balon alalım.
Oo.
Gel bakalım.
Oha.
Ben bunu nereden aldım?
Ben onu yaptım.
Hı.
O saçısına bak. Sirgemde o şeye benzemiyor.
Maalesef.
Su saçı.
Neyse. Hadi gel balon.
Ben senin sesini geleceğim. Ya benim arkadaşım isteğim yok.
Şimdi seni bir yere götüreceğim. Gel bakalım.
Benim arkadaşım yok.
Benim 5 tane var.
Benimki de hiç yok. 0 tane.
Evet. Şimdi çekil oradan, düşüyorum. Hop gel bakalım. Şimdi <clears throat> şuraya tırmanacağız. Tırman, tırman. Gel bak ben tırmanıyorum, tırmanıyorum, tırman.
Aa, düşüyorum.
Tırmandım bak. Aa, su mu istiyorsun? Hemen seni pet shop'a götürmeliyim. Koşun. Neyse kaykayla gideyim. Gel gel koş. Ay. İnşallah oraya girmem. Amin. Tamam girdim. Şimdi sana su vermeliyim. Su vereyim ki büyü. Tamam suyunu iç bakalım. Aferin sana. Suyunu içtin. Gel bakalım şimdi gidelim buradan çıkalım. Hop. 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 Hop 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 hop. Gel bakalım gel. Bak balonumuz var. Gel bunu çantama koydum. Seni o şeye götürecektim ben, gel.
Arkadaşım mı yükseldi? Evet. İstek attığım Rosa gelmiş. Neyse. Şimdi ben buna bineceğim. Bak. Burada su var. Ondan sen de gelsene.
Ben seslinden yaparım. Çünkü ben arkadaşım yok. Var var. Adı Selike.
Güzelim.
Adı Selike. Nerede lan?
Tin, tin, tin. Gel seni de kucağıma aldım. Ay düşürdüm.
Bak.
Sadece bir tane. Seni bunun içine sokalım. Sok. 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 Neyse. Ah. Seni mağaraya götürelim. Biraz dünyayı tanımış ol. Hop. Hop. Evet. Burası mağara. Bak. Gördün mü mağarayı? Çok korkunç değil mi? Hadi gel çıkalım. Başka bir yere gezdireyim sana ben. Dikkat et burada. Hop. Orada kaldı. Gel. Ben sana yardım edeyim.
Bana bak oldu. Bak suyu hala bu. Hala burada.
Aa! Bakın.
Bak hala su burada.
Çık bir çık danstan. Gel bakalım.
Lan?
O zaman tekrar geri çık. Seni nereye götürecektim? Ha, dünyayı tanıtacaktım. Bak burası deniz.
Ben bir yere bir şey çizeceğim.
Burada Sky ile bilim adamı var.
Bir sonra çizim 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 tamam.
Bak burası da dükkan. Buradan bir şeyler alabiliyorsunuz.
Ben çıkacaksan çıkacağım ya.
İçin.
Çıkayım hani.
Bilmiyorum.
Çıkayım bari.
Bakın. Bak burada da mantar gibi şeyler var.
Çıkacağım.
Bak burada bank, burada okul, burada parti yeri. Değil mi?
Hı hı.
Ben de bineceğim buraya. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.